altı Şubat depremlerinin merkez üssü Kahramanmaraş'ta liselere geçiş sistemi kapsamındaki merkezi sınava zor şartlarda çalışan Ömer Aktaş, tüm soruları doğru cevaplayarak beş yüz tam puan almanın mutluluğunu yaşıyor.
Hayırlı olsun, Türkiye birincisi oldun, tebrik ederim.
Onikişubat ilçesindeki Ömer Faruk Arıkan Ortaokulu'nda eğitim gören Aktaş, altı Şubat'taki depremlerde okulunun hasar görmesinin ardından Necip Fazıl Şehir Hastanesi'nde sağlık görevlisi olan babasına tahsis edilen çadırda derslerine çalıştı.
Bir daha bakma şansın olmuş muydu habere? Hı hı.
Daha sonra İçişleri Bakanlığı'nca AFAD koordinasyonundaki Muhsin Yazıcıoğlu Eğitim Vadisi'nde öğretmenlerinin desteğiyle L G S sınavına hazırlanan Aktaş, dört Haziran'da yapılan merkezi sınavdaki tüm soruları doğru cevapladı. Birçok olumsuzluğa rağmen azmiyle ailesini gururlandıran Aktaş, beş yüz tam puan alan beş yüz altmış iki öğrenci arasında bulunmanın gururunu yaşıyor. Aktaş, deprem sonrasında her şeye rağmen pes etmeden başarılı olabilmek için istikrarlı şekilde çalıştığını ve sınavda Türkiye birincileri arasında yer aldığını söyledi.
Depremden önce her şey normal ilerliyordu. Deprem olunca okullar kapandı. Çalışmamıza ara vermek zorunda kaldık. Deprem sürecinde Muhsin Yazıcıoğlu Parkı'nda kamp açıldı. Oraya devam ettik. Yani okullarımız açıldı. Daha sonrasında çalışmaya devam ettik. Depremde zorlu bir süreç geçirdik. Mücadele ettik. Hiç yılmadık. Çalışmamızı sürdürdük. Son zamanlarda daha azimlendik. Yani etrafta okullarımız açıldı, kamplar devam etti. Sürekli denemelere girdik. İstanbul Erkek Lisesi'ne gitmek istiyordum. Bu yüzden gece gündüz yılmadan çalıştım. Çabaladım. E, L G S tam puan aldım. Hedefime ulaştığımı düşünüyorum. İleride umarım İstanbul Erkek Lisesi'ne gidebilirim. Daha iyi bir üniversite için, daha iyi bir hayat için.
Ben çadırda kalıyordum sağlık personeli arkadaşlarımızla birlikte. Evlerin hasar durumu belli değildi. Dolayısıyla benim yanımdaydı sürekli. Hem kampa, hem okula, hem kursa o şekilde eğitimlerine devam etti. Zor bir süreç yaşadı. Hani kendi bana derdi, dıştan izliyorum baba, bütün sağlıkçılar, bütün halk var gücüyle çalışıyor. Benim de şu anki tek hedefim bu sınavı kazanmak. Her ne kadar deprem psikolojik olarak insanları olumsuz etkilese de oradaki çalışma gücü Ömer'e bir güç verdi. Zaten depremden önce de netleri iyiydi ama depremden sonra çalışmalarına daha hız verdiği için netlerini arttırdı. Ben çocuğumun her zaman arkasındaydım. Büyük bir destek sağladım. O da hani başka çocuklar olsa etkilenebilirdi.
Aynı ben de e, sağlık çadırında kaldı. Biz de birlikte yemeğini yedi. Gece gürültülere uyandı, kalktı. Etrafındaki enkazları falan gördü depremde. Ama her ne olursa olsun pes etmedi. Sonuna kadar devam etti. Mutluyuz. beş yüz tam puan aldı. Ben de buradan bu başarısını tüm Türkiye, tüm deprem illerinde hayatını kaybedip L G S'ye giremeyen öğrencilere, ailelerine armağan ediyorum. Beklediğin gibi geldi mi? <laughs> Evet.
Geldi.
Zaten daha